Sevgili sektör mensupları, evet, iki bin yirmi beş Hometex Ev Tekstili Fuarı'ndan merhabalar. Efendim, fuar katılımcılarımızdan bizim için önemli bir firmanın standı içerisindeyiz. Bursa merkezli bir firma, Güleser Tekstil. Evet, Güleser Tekstil'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ufuk Ocak bizimle birlikte. Sayın Ocak'ın sektörümüz adına önemli açıklamaları var. Evet, merhaba diyelim kendisine ve bu güzel açıklamaya sizler de ortak olun istiyoruz. İstiyoruz ki herkes duysun. Çatı kuruluşumuz TETSİAD biliyorsunuz. E, sektörümüze çok büyük katkılar sunuyor. Son üç artı üç yani iki dönemdir altı yıldır da TETSİAD'ın başkanlığını Hasan Hüseyin Bayram ve sevgili yol arkadaşları yürütüyor. Efendim, onların e, tabii ki teşvikleriyle önümüzdeki başkanlık seçimine aday Sayın Ufuk Ocak.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ee, ben uzun yıllar bu sektördeyim. kırk yıl oldu. bin dokuz yüz seksen dörtte Gazi Üniversitesi İdari Bilimler Fakültesi'nden mezun olduktan sonra Ankara'da başlayan iş hayatım sonradan Bursa'da sektörde hem ticaretini yaparak hem de imalatını yaparak devam etti. Bugünlere geldik. Bugün itibariyle kırkıncı yılımı sektörde doldurmuş vaziyetteyim. TETSİAD'da uzun zamandır görev yapıyorum. Şu anda da Hasan Bey ile beraber başkan yardımcılığını yürütüyorum. Bu fuara çok katkılarımızın olduğunu düşünüyorum. Öncelikle bir fuar organizasyonunda el değiştirdi ve bunu biz başarıyla gerçekleştirdik. Şu anda bütün katılımcılarımız çok memnun. Bundan sonra da daha iyi yapacağımız şeyler var. Bundan sonrası için hedeflerimiz var. Yapmayı düşündüğümüz şeyler var. Çok paylaşımcı bir düşünce içindeyiz. Arkadaşlarımızı dinliyoruz. Onların düşüncelerine saygı duyuyoruz. Hep beraber el birliğiyle bunları gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bugüne kadar yapılan süreçlerde e, sevgili arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, İstanbul, Bursa, Denizli, Antep, Ankara'daki arkadaşlarımız bize açıkça desteğini ilan ettiler. Böyle bir yola, böyle bir hizmete bizi layık gördüler. Teşekkür ederim kendilerine. Bundan sonra da biz de onların e, hizmetinde olacağız. Onlara yardımcı olmaya çalışacağız, layık olmaya çalışacağız. İnşallah Allah utandırmaz. Bu işten hep beraber el birliğiyle güzellikle çıkarız.
Efendim zaten altı yıldır Hasan Hüseyin Beyefendi'nin yanındasınız. Evet. Başkan yardımcılığını yürütüyorsunuz ve ilk defa adaylığınızı siz açıklıyorsunuz bizim aracılığımız ile. Ee, biz size tabii ki hayırlı bir süreç diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sektörümüze e, çok faydalı işlerin altına imza atacağınızı da biliyoruz.
Evet, inşallah.
Ve e, bu süreçte e, sizlerle birlikte olmak isteyen, sizlerle birlikte yol yürümek isteyen değerli TETSİAD üyelerimize de buradan açıkça bildirelim sizin TETSİAD Başkan adaylığınızı.
Teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun. Bu bir hizmet yarışıdır. Bununla ilerleyen zamanda başka arkadaşlar talip olacaktır. Evet. Bugün bizi layık gördüler. Biz de bunların e, isteklerine, arzularına en iyi şekilde cevap vermeye çalışacağız. İnşallah Allah mahcup etmez. Ee, biz de gereken şeyleri yapmaya çalışacağız. Sektörümüze hizmet etmekten kaçınmıyoruz. Her zaman arkadaşlarımızla işbirliği içinde olacağız. Herkes için hayırlısı olur. Bir hizmet yarışında bize layık gördükleri için herkese teşekkür ederim. İnşallah alnımızın akıyla çıkacağız.
Evet. Tarih belli olmamakla birlikte önümüzde sanırım üç dört ay gibi bir süremiz var.
Evet. Evet, bu üç dört ayda arkadaşlarımıza gerekli istişareleri yapacağız, konuşmaları yapacağız, eleştirilerini dinleyeceğiz, yapmak istedikleri, e, arzu ettikleri konuları paylaşacağız, onları yapmaya çalışacağız hep beraber. Bunları değerlendireceğiz. Bu esnada herkese dokunmuş olacağız. Yani bunların bugüne kadar e, çok güzel şeyler yaptık. Bundan sonra daha çok güzel şeyler yapmak zorundayız. Yani bu fuarı ve diğer yapacağımız işleri çok ön plana çıkarmamız gerekiyor. Onlarla hep beraber, sadece ben değil, bütün yol arkadaşlarımıza destek olacaklarını düşünüyorum. Onlarla güzel bir birlikteliğimiz olacağını düşünüyorum.
Ee, süreç herhalde İstanbul'da başlayacak. Bursa, Denizli, İzmir derken o süreci tamamlayacak.
Bütün Türkiye, evet evet. Öncelikle İstanbul'daki arkadaşlarımız çok büyük teveccüh gösteriyorlar. Onlar da istekleri, arzuları var. Bugün için süreç başladı. Bundan sonra da hep beraber olacağız. Onları da hep ziyaret edeceğiz, dokunacağız, konuşacağız. İnşallah ilerleyen zamanda bu çalışmaları da hep beraber yürüteceğiz.
Efendim o zaman tüm Türkiye duysun. Çatı kuruluşumuz TETSİAD e, sektörümüze büyük emekler veriyor. Elbette ki TETSİAD'ımızın da e, bugüne kadar gelmiş geçmiş çok, çok değerli başkanları oldu. Son başkanı Hasan Hüseyin Bayram artık bayrağı Ufuk Ocak'a teslim etme sürecine girdi.
İnşallah, İnşallah.
Yani kısacası Güleser Tekstil'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ufuk Ocak'ın resmen başkan adaylığını açıklıyoruz. Efendim, sektör sizden bir mesaj bekliyor.
Teşekkür ederiz.
Sezona bu fuarla birlikte merhaba diyoruz. Tüm Türkiye'ye, yurt dışındaki tüm e, Türk ev tekstili sevdalılarına neler söylemek istersiniz sezon başlarken?
Çok zor günlerden geçiriyoruz ama bunları biz çok zorlukları atlattık. Yani çok geçmişimiz var. Ev tekstil sektörü otuz ikinci fuarını yaptı. Neredeyse buradaki artık üçüncü nesille, gençlerle beraberiz. Çok e, yapılacak, çok yol alacak işimiz var, çok hedeflerimiz var. Hep beraber gençlerle yürüyeceğiz. Bu hedefimize ulaşacağımıza inanıyorum. Daha yapacak çok işimiz var. E, bu sektörü kaybedemeyiz. Çok emek verdik hepimiz. E, bundan sonra daha dünyanın her yerine açılacağız. Sadece bu fuar değil. Dünyanın her yerine yapacağız. Çünkü benim İhracatçılar Birliği'nde de uzun zamandır bir görev sürecim var. İhracatla ilgili çok tecrübeliyim. Dünyanın her yerine ihracat yapabilecek kapasitedeyiz, bilgiliyiz. Oradaki görevim de devam ediyor. İhracat e, hamlelerimizi daha da çok artıracağız hep beraber. Bütün Türkiye'deki sanayi odaları, ticaret odaları, e, İhracatçılar Birliği de arkamızda olduğunu biliyorum. Onlarla beraber daha güzel şeyler yapacağız.
Hayırlı olsun, kolaylıklar diliyorum, yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hayırlısı olsun.
Evet efendim, bu süreçte elbette Sayın Ufuk Ocak'ın yanında e, sektörümüzün e, birbirinden kıymetli fertleri olacak. Hatta e, TETSİAD üyelerinden değerli firma sahiplerimiz, değerli yol arkadaşları da e, Ufuk Ocak'ı destekleyenler arasında. Efendim, süreci izleyeceğiz, birlikte göreceğiz. Ufuk Bey'e ve yol arkadaşlarına yolunuz açık olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Ufuk Bey ile özel röportajımıza kulak verdiniz. Teşekkür ediyoruz.